Selam arkadaşlar, ismim Gözde. Bugün sizlere hüzünlü bir hikayemi anlatacağım. Hüzünlü diyorum çünkü annem çok ağır bir hastalık geçiriyor. Bu süreçte neler yaşadım, nasıl kendimi toparladım, anneme neler oldu hepsini öğreneceksiniz. Ama önce ufak bir hatırlatma. Kanalımıza yeni yüklenen videolarımızdan hızlı bir şekilde haberdar olabilmek için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler. Ben neşeli ve mutlu bir insandım. Çevremdeki insanlarla ve ailemle iyi anlaşırdım. Babam doktor, annemse ev hanımı. Kardeşim daha küçük. Şu an sadece yaramazlık yapmakla meşgul. Bir karar almıştım ve hafız olmak istiyordum. Yani arkadaşlar, kitabımız olan Kur'an-ı Kerim'i ezberleyecektim. Aileme bu kararımı söylediğimde çok sevinmişlerdi. En büyük destekçim de annem olmuştu. Kaydım için birlikte gitmiştik hafızlık kursuna. İçerideki ortam beklediğimden çok daha güzeldi. Çok güzel arkadaşlıklar edinmiştim. Hayri hocamız da bize çok iyi davranan, yanlış yaptığımızda hoşgörüyle yaklaşan, aynı zamanda da çok bilgili birisiydi. Günlerim çok güzel geçiyordu. Hafızlığımın da sonlarına yaklaşmıştım ki arkadaşlar, size hikayemin başında bahsettiğim o olay gerçekleşti. Annem ağır bir hastalıkla karşı karşıya kaldı. Hastaneye gittiğimizde doktorlar annemi direkt olarak yoğun bakıma aldılar. Annemi zor durumda görmek beni oldukça etkilemişti. Canım annem şimdi bir hastane odasında yoğun bakımdaydı. Olayın yaşandığı ilk gün saatlerce hastanede bekledik. Doktorlardan gelecek iyi bir haber için ama yok, o haber asla gelmedi. Saatler sonra babamla artık eve dönmemiz gerekiyordu. O gece uyuyamadım. Kardeşim küçük olduğu için olup bitenlerin pek de farkında değildi. Annemin hastalığının ilk günleri her gün hastaneye gidebiliyordum. Annem yoğun bakımda olduğu için ziyaret günleri yalnızca belli günlerdi. Onu göremesem de hastanede onun yakınlarında olmaya çalışıyordum. Sonralarda ise daha az ziyaretine gidebildim. Hem hafızlık kursum vardı hem de evde babam olmadığı zamanlarda benim kardeşime bakmam gerekiyordu. Benim için çok zor günlerdi. Hafızlık kursuna gittiğimde de derse konsantre olamıyordum. Normalde hafta sonları arkadaşlarımla doğa yürüyüşlerine giderdik. Birlikte çiçekleri, akan suları izlerdik. Ama şimdi onlarla gitsem de eğlenemiyordum. Aklım hep canım annemdeydi. Annemi ziyarete gittiğim zamanlar onu sadece yatağında hasta halde yatar bir şekilde uzaktan görebiliyordum. Onunla konuşamıyordum bile. Bu süreç beni iyice yormuştu arkadaşlar. Artık yemez içmez bir haldeydim. Sürekli somurtuyordum.
Babam, arkadaşlarım bu halime üzülüyorlardı ama onların da elinden bir şey gelemezdi. O günlerde yine annemi ziyarete gitmiştim. Ziyaret saati içerisinde annemi uzaktan üzgün bir halde seyrediyordum. O sırada yanıma annemin doktoru geldi. İçeride yatan kişi annen mi? Diye sordu. Ben de evet gibi üzgün bir şekilde cevap verdim. Peki hastalığın iyi yönlerinin de olduğunu biliyor musun? Dedi doktor. Bu soru karşısında çok şaşırmıştım. Hastalığın ne gibi bir iyi yanı olabilirdi ki? Hayır, bilmiyorum diye cevap verdim. Doktor da başladı anlatmaya. Hastalıklarla birlikte insan sağlığın, vücudunun, sağlıklı yerlerinin, organlarının değerini anlar. Mesela sen bugün hiç elini ayağını kullanabildiğin, yemek yerken yemeklerin tatlarını alabildiğin, duyabildiğin, konuşabildiğin için Allah'a şükrettin mi? Bu saydıklarımın ne kadar değerli olduklarının farkına varabildin mi? Diye sordu. Hayır, diyebildim sadece. Eğer belki de bu saydıklarımla ilgili bir problem yaşamış olsaydın, onların değerinin farkına varmış olurdun. İşte hastalıklar bize sağlığımızın kıymetinin farkına vardırır. Bununla birlikte hastalıklar insanların çevresindeki hastaları, zor durumda olan insanları fark etmesini sağlar. İnsan normal günlük hayatı içerisinde kendi hayatına devam ederken çevresindeki insanları pek de farkına varamıyor. Ama başına gelen hastalıkla birlikte kişi diğer hastaları da düşünüyor ve iyileştiği zaman da diğer hastalara, zor durumda olan insanlara karşı daha duyarlı olabiliyor. Onların hislerini anlayıp yeri geldiğinde onlara yardımcı olabiliyor. İşte hastalıkların bu saydığım şeyler gibi birçok faydası vardır. Annen de inşallah iyileştiği zaman daha güçlü bir insan olarak tekrar günlük hayatına dönecek. Merak etme, dedi. Doktorun bu söyledikleri bana çok iyi gelmişti. Moralim biraz da olsa yükselmişti. Annemin iyileşeceğini düşünmek bile çok güzeldi. O haftam diğer haftalara göre güzel geçti. En azından arkadaşlarımla yaptığımız doğa yürüyüşüne bu hafta katılmıştım ve yüzüm pek gülemese de somurtan bir halim de yoktu. Kursta derslerime daha çok konsantre olabiliyordum. Yeme içmem de normale dönmüştü. Bir hafta sonra tekrar annemi ziyarete gittim. Güzel gelişmeler bekliyordum artık.
Doktorun bana annenin durumu iyiye gidiyor, yakında hastaneden çıkacak demesini beklerken arkadaşlar, doktor hiç beklemediğim bir şekilde annemin durumunun kötüye gittiğini söyledi. Doktorun bu söylediği beni çok üzmüştü. Annemden daha fazla ayrı kalmak, onu hasta olarak yataktan izlemek istemiyordum. Evet arkadaşlar, siz benim yerimde olsaydınız ve anneniz bu şekilde bir hastalık geçirseydi neler hissederdiniz, ne yapardınız? Düşüncelerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Üzgün bir halde eve döndüm. Ne kadar üzgün olsam da kardeşime belli etmemeye çalışıyor. Onunla oyun oynuyordum ama o da artık bir şeylerin kötü gittiğinin farkındaydı. Ertesi gün Kur'an kursuna gittiğimde üzgünlüğüm yüzümden anlaşılıyor olmalıydı. Hayriye hocamız durumu fark etmiş olmalı ki yanıma geldi. Annemin durumundan haberdar olduğunu, annemin tekrar sağlığına kavuşacağına gönülden inandığını söyledi. Ve tüm sınıftan annemin iyileşmesi için dua istedi. Kendisi de dua etti. Tüm sınıfımızın, hocamızın annem için dua etmesi, onun beni teselli etmesi beni bir parça da olsa mutlu etmişti. Bununla birlikte dua etmenin, Allah'a ellerimizi açıp ona isteklerimizi söylememizin insanı ne kadar rahatlattığını o gün fark etmiştim. Bir dahaki ziyaret vaktine kadar olan zamanımı dualarla, ibadetlerle geçirdim. Ruhumun sıkıntısına Allah'ı anmak çok iyi geliyordu. Kur'an kursundaki arkadaşlarım, Hayriye hocam da her fırsatta bana güzel sözler söylüyorlar, yanımda oluyor ve beni teselli ediyorlardı. Bir hafta sonunda tekrar annemi ziyaret saati gelmişti. Doktorun bu sefer ne diyeceğini çok merak ediyordum. Bir süre annemin kaldığı odanın başında bekledikten sonra doktor yanıma geldi. Sana bir müjdem var. Annen bu hafta bir ameliyat geçirdi ve ameliyat çok başarılı geçti. Annen birkaç güne kendini toparlayacak ve artık hastaneden çıkabilecek inşallah, dedi. İşte bu habere acayip sevinmiştim. Canım annem sonunda iyileşiyordu. Biliyordum. Sevinçle eve gittim. Babam, kardeşim de bu habere çok sevinmişlerdi. Ertesi gün Kur'an kursuna sevinçle gittim. Kurs arkadaşlarıma, Hayri hocama müjdeli haberi verdim. Onlar da çok sevindiler. O gün dersimi çok güzel bir şekilde geçtim. Hayri hocamızın tüm anlattıklarını da dikkatle dinledim.
İki gün sonra büyük gün gelmişti. Hastanede babam, kardeşim, ben, annemin çıkış saatinin gelmesini bekliyorduk. Yarım saat sonra annem dışarı çıktı. Onu tekrar sağlıklı görmek beni, hepimizi çok mutlu etmişti. Hepimiz çok sevinçliydik. Anneme onu nasıl çok özlediğimizi, nasıl olduğunu sordum. Anneme onu çok özlediğimizi söyleyerek sarıldım. Şimdi nasıl olduğunu sordum. Annem, ben de sizi çok özledim. Durumum da iyi. Hastalık bana çok şey kazandırdı kızım. Başıma gelen bu hastalıkla birlikte sağlığımın, vücudumun, ailemin değerini anladım. Günlerce hastanede durmamla birlikte başka hastaların halini de görmüş oldum. Ve bundan sonra onlara karşı daha duyarlı olacağım. Hem de artık kendimi daha güçlü hissediyorum. Hastalık bana zorluklarla mücadele etme noktasında kendimi geliştirmeme sebep oldu, dedi. Annemin bu sözleri bizi daha da mutlu etmişti. Birlikte mutlu bir şekilde eve döndük. Ertesi gün anneme büyük bir sürprizim vardı. Kur'an kursuna sabah birlikte gittik. Artık hafızlık kursumun son dersindeydim. Son ezberimi de tamamladım ve artık hafız olmuştum. Annem, arkadaşlarım, Hayri hocam, herkes çok sevinçliydi. Hayatım boyunca unutamayacağım bir gündü. Evet arkadaşlar, hikayem burada bitti. Eğer hikayemizi beğendiyseniz videomuzu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.